Merhabalar, Jado karakter analizine hoş geldiniz. Jado on bir canı ve bir hasarı ile yarı tank bir karakter. Eğer yeşil alandayken menzilindeki bir düşmanı öldürürse hasarı iki katına çıkıyor. İlk bakıldığında pek işlevi olmayan yarı tank bir karakter gibi dursa da yeteneği sayesinde doğru zamanda kullanıldığında çok tehlikeli bir karaktere dönüşebiliyor. Bunu tek başına yapması biraz zor olduğu için destenize Messu'yu eklemenizde fayda var. Jado'lu bir destede Isamu, Kagera veya Enji gibi menzilli karakterlerin olması stratejinizi uygulamanıza yardımcı olacaktır. Jado'yu alan kapatmak için kullanıp menzilli karakterlerle hasar verdikten sonra Jado ile son vuruşu yapın. Hasarınız bir kere ikiye katlandığında artık işler çok daha kolay olacaktır. İyi oyunlar.